Ben işe başlayalı bir buçuk sene oldu ama belki de başka firmalarda üç dört senede alacağım sorumluluğu şimdiden aldım ve bu konuda e, bir projem olduğu zaman her türlü destek alabiliyorum şirket içinden. Özellikle bu projenin e, hesaplamasını, kalkülasyonunu sunduğunuz zaman geliri, getirisi iyiyse her türlü olanaklardan sağlanıyor, fayda sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca ben üretim kısmında olduğum için e, aklıma gelen fikirleri ya da üst yönetimden bana e, sunulan önerileri hemen hat üretim başına geçip de kontrol etme fırsatım var. Ar- e, Mavi Yaka özellikle bu gibi gelişmelere de çok açıklar. Sürekli denemeler yapıyoruz. Ne gibi iyileştirmeler yaparız. Bu konu beni tatmin en çok tatmin eden kısım diyebilirim. Ayrıca global bir şirket olduğu için e, bir sürü kontağınız var yurt dışından. Bir Fransızın konuya nasıl yaklaştığını görebiliyorsunuz veya bir Almanın ne, ne açıda e, hangi konulara dikkat ettiğini, süreçlerde nelere bağlı kaldığını görüp bir sentez yapıp iyi yönlerini kendinize seçiyorsunuz. En çok da bu olabilir. Global anlamda bir şirket olması tatmin ediyor beni.